Sizlerle birlikte özel dünya açma bug'unu göstereceğim. Bu %100 işe yarıyor arkadaşlar. Ben az önce denedim ve işe yaradı arkadaşlar. Şimdi bunu böyle ışınlanıyoruz arkadaşlar ve robota giriyoruz hemen. Yalnız bunun için 10 kristaliniz olmanız gerek. Yani bebek yürüyüşü almanız gerek. Bebek yürüyüşünü almanız gerek çünkü özel dünya böyle. Hem de görünmez arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buraya gidiyoruz ve küçülüyoruz arkadaşlar. Küçülme şeyimiz nerede bakalım. Bir dakika, hemen küçülelim arkadaşlar. Böyle küçüldük arkadaşlar. Şimdi böyle ileri ileri gidiyoruz ve kendimizi büyük yapıyoruz arkadaşlar. Ve böyle çıkmış oluyoruz arkadaşlar. Ve yeni dünyamız hazır. Arkadaşlar benden bu kadardı. Hadi görüşürüz. Bakalım taktik işe yarayacak mı? Ama %100 işe yarayacak.